Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin borcamları var. Sufle kapları var. Şu şekilde kaseler, iki farklı çeşidi var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir de göstereyim, kalp şeklinde olanı da var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Seramik kaktüs çerezlikler de var. Bunların da fiyatları 19 lira bir fiyatı var. Paşabahçe'nin Ruby kup ikili kulplu bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar 2650 cc çapında, fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Lav markasının şöyle Demet Optikli şöyle çay bardakları var arkadaşlar. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira. Burada ise çay bardakları var. Paşabahçe'nin gala çay bardakları. Onu da şöyle açabilirsem sizlere bir tanesini göstereyim. Bunların da fiyatları 65 lira arkadaşlar. Dörtlü olarak satılıyor. Evet, bu da bu şekilde. Evet, burada ise Paşabahçe'nin Aura ayaklı şekerliği var arkadaşlar. Bu da 14 santim çapında. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise Lav markasının saklama kapları var. Bu şekilde kilitli saklama kabı. Bu da 800 cc çapında, fiyat 44 lira 50 kuruş. Yine Lav markasının orta boy bu şekilde saklama kapları var. Bu da 1200 cc çapında, fiyatı 55 lira. Evet arkadaşlar, burada ise melamin büyük boy kayık tabak var. Bu da 20'ye 25 santim çapında, fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Lav markasının kapaklı saklama kapları var. Bunların da fiyatı 375 cc çapında, fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada ise ananas desenli Paşabahçe'nin böyle saklama kapları var. Bunlar 380 cc çapında. Şöyle bir de karpuzlu olanı da var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Banette'nin şöyle 3 bölmeli kahvaltı tabakları var. Bunların da fiyatları 59 lira bir fiyatı var.
Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı 59 lira. Evet, burada ise şöyle flanel yastıklar var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatlar ise 42 lira 50 kuruş. Burada ise Morilla'nın şöyle ikili yastıkları var arkadaşlar. Bunlar da desenleri gayet güzelmiş. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Burada ise Casilda Home'nin şöyle çok amaçlı tek kişilik yatak örtüsü var. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise sandalye minderleri var. Şu şekilde. Bunların da 40'a 40, fiyatı 39 lira 50 kuruş. Burada ise şöyle buzluk termoslar var. Fiyatı 299 lira. Morilla'nın şöyle nevresim takımları var. Bunlar da çift kişilik, fiyatı 520 75 lira bir fiyatı var. Burada ise Morilla'nın çift kişilik nevresim takımı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 499 lira. Morilla'nın çift kişilik çarşaf var. Bu şekilde fiyatı 109 lira. Renox markasının saç şekillendirici var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 699 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Zambak markasının plastik temizlik seti var. Bu şekilde modeli arkadaşlar. Fiyatı ise 85 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise tek fiyatlı ürünler var. Şöyle sepetler var arkadaşlar. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde de saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar tane fiyatı 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bir de böyle buzluk var. O da şurası, şuradaymış. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Evet, burada ise şöyle kaplar da var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 39 lira 50 kuruş. Burada ise böyle çöp kovası var. Şu şekilde. Bunun da aynı şekilde fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise bulaşık matları var. Bunların da fiyatları 32 pardon, bunların fiyatları 24 lira 50 kuruş. Burada ise bulaşık matı var. Şöyle çok amaçlı mat. Bunun da fiyatı 32 lira 50 kuruş. Burada ise Tefal markasının wok tavası var. Bu şekilde. Bu da 28 santim çapında. Fiyatı ise 359 lira. Tefal markasının şöyle tavası var. Bu da 24 santim çapında. Fiyatı ise 239 lira bir fiyatı var. Burada ise Naturellove'nin sunum tabağı var. Bu da kahvaltı sunum tabağı. Fiyatı 109 lira bir fiyatı var. Burada ise bambunun mutfak şekilde Bambu 3 bölmeli sunum tabağı var. Bunun da fiyatı 79 lira. Burada ise şeffaf servis seti var. Bunun da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Burada ise buz aküleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı 9 lira 50 kuruş. Burada ise Paşabahçe'nin Aura kaseleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise Bonera markasının Kanyal emaye kanyalık tenceresi var. Bu da bu şekilde cam kapaklı. Şöyle 22 santim çapında. Fiyatı ise 239 lira bir fiyatı var. Burada ise Baby Joe markasının şu bölmeli melamin mama tabakları var. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Burada ise renkli çerezlikler var. Bunların da fiyatları 15 lira bir fiyatı var. Şöyle çıkıyor arkadaşlar. Ben de ilk defa görüyorum. Bu şekilde gerçekten de güzelmiş. Burada ise kapı arkası askılıklar var. Bu şekilde fiyat 37 lira 50 kuruş. Burada ise sunum tabakları var. Onu da göstereyim. Böyle beyaz ve böyle siyah renkleri var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise yine sunumluk ürünler var. Bu da böyle siyah renkte arkadaşlar. Bir de böyle beyaz renkleri var. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Yuvarlak tencere var. Bunlar da 1200 milimlik mika tarzı oluyor arkadaşlar. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Burada ise Hobby Life markasının desenli mikser kapları var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Burada ise Hobby Life markasının mandal sepetleri var. Şu şekilde. Bunlar da 3 litrelik, fiyat 17 lira 50 kuruş. Evet, burada ise çocuk çerezlikleri var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Burada ise şu şekilde olanı da var. Fiyatı 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kumtel'in şöyle ütü ve kırışı giderici var. Bu da 1500 voltluk arkadaşlar. Fiyatı 499 lira. Pardon, 449 lira. Evet, burada ise buzdolabı organizeri var. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş. Şöyle silikon kek kalıbı var arkadaşlar. Bu da baton silikon kek kalıbı. Fiyatı 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Poşet klipsleri var. Fiyatı 10 lira. Burada ise ahşap görünümlü şöyle kevgirler var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş.
Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Tek fiyatlı ürünler var. Bunların da fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle üçlü kaşıklar ve maşalar var. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Böyle maşa çeşitleri var. 16 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise ahşap saplı şöyle rende var. Bunun da fiyatı 69 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle katlanır süzgeç var. Fiyatı 22 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde olanı da var. Evet, burada ise eğitici aktivite masası var. Fiyatı 189 lira. Evet, burada ise kanguru ana kucakları var. Fiyatı 199 lira bir fiyatı var. Sevimli at ve bebek var arkadaşlar. Fiyatı 79 lira. Momojo biberonları var. Fiyatı 89 lira. Orkide saksılar var. Fiyatı 45 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise şöyle afacan yumurtalıklar var. Fiyatı ise 10 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle mantı aparatları var. VIP Ahmet ürünleri bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise böyle içli köfte aparatları var. Bu VIP Ahmet ürünleri. Fiyat 39 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise mutfak banyo gereçleri var. Bu şekilde fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Bir de böyle huni var arkadaşlar. Fiyatı 9 lira 50 kuruş. Evet, burada ise çok amaçlı organize sepetler var. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Süzgeç çeşitleri var. 17 santim çapında. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Burada ise ahşap havan var. Bu şekilde. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Burada ise böyle kilim var arkadaşlar. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise yuvarlak saklama kabı var. Bu da 2300 milimlik bu şekilde. Fiyatı ise 16 lira. Evet, burada ise ocaküstü tost tavası var. Onu da göstereyim sizlere. Bonera markasının fiyatı 179 lira. Emaye közlemelik var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise metal saplı maşalar var arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde. Fiyatları ise 44 lira 50 kuruş. Güveç tencere var. Bu da 2,5 litrelik oluyor. Fiyatı 47 lira 50 kuruş. Burada ise piknik örtüleri var. Şöyle yıkanabilir. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.